Arkadaşlar, ben İdil. Şu anda arkadaşlar Yuna XD hesabındayım. Yani İdil YT 371685 hesabında değil de Yuna XD 809 hesabındayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu yeni açtığım, yani takas hesabı gibi bir şey aslında. Ben öylesine açtım bunu. Aslında şöyle yapacaktım. Farklı bir hesap açıp oradan da video atacaktım ama dedim ki şu an hani ne alaka, zaten kendi PKXD kanalım var diye. Böyle bir kanal yaptım, yani böyle bir hesap yaptım. Şöyle saçım böyle, kombinim böyle arkadaşlar. Kombinim nasıl bu arada? 165 elmasım falan var. 9. seviyeyim. Bu arada arkadaşlar bu dükkandaki bir altınlık kıyafetleri lütfen alın. Yani oha. Bir dakika lan, biz birinci değil miydik? Neyse, lütfen alın. Çok güzel kıyafetler önceden de gelmişti. Ben onu yetişememiştim. Şimdi geldi ve aldım. Hemen bu kutuyu izleyip gelelim bakalım içinden ne çıkacak. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Lamba çıktı, tamam. Bunu da tekrar izleyelim. Sonra videomuzun amacını söyleyelim. Ve evet, buna da bakalım hemen. Aa, böyle bir şey çıktı bu çantada galiba. Evet. Şöyle bakalım. Şu avcıyız yıkılmayız diye bir şarkı vardı ya. Ondaki mikrofon gibi. Tamam. Şimdi arkadaşlar, benim bu videodaki amacım sizlerle beraber kışa hazırlanıyoruz. Kış kombinleri yapacağız. Ve bunu ben bu videoda kendi hesabımdan çıkıp da tekrar yapacağım. Yani kendi hesabımda da yapacağım. Yine bu videonun içerisinde. Şimdi ben saçımın aynısı kalmasını tercih ediyorum. Kıyafete gelelim. Zaten şu kış kıyafetlerini aldığım için mesela gece falan bu çok iyi olur gecelik olarak. Ama ben bu kıyafeti şu anlık kullandıracağım. Şöyle bir alt bence iyi. Yani veya böyle mi yapsak, böyle mi yapsak? Yok. Böyle yapalım arkadaşlar. Zaten birkaç tane yaptım diye düşünüyorum. Of, çok güzel bir yani şapka. Direkt takımı giydiriyoruz ama hadi hayırlısı. Bu arada arkadaşlar, yeni açtığım hesapta 4 tane küpem oldu. Bu bir şans yani. Şöyle bir küpe. Böyle bir eldivenim var ama bir de böyle bir eldiven var. Kış için kesinlikle bu. Ayakkabı olarak şöyle bir yağmurluk ayakkabısı mı yoksa bu mu dersek. Veya çok takım gibi olduğu için şu yağmurluk ayakkabısını giydirelim. Gözlük olarak gözlük taksak mı? Bilmiyorum, gözlük taksam mı? Hayır. Bu falan. Of. Bayağı yakışıklı oldum ha. <laughs> Tamam, bunu alalım. Bu ne?
Aa, bu çanta mıydı? Ben bunu başka bir şey zannediyordum. Tamam. Böyle de bir çantamız var ama bir de böyle bir çanta var. Bir böyle şey yapalım. Kaydettim arkadaşlar. Bir de bu çantayla bir kombin yapalım diyorum ben. Evet evet, güzel olur. Bu arada ya yoldaş öneriniz var mı? Bu yoldaşlar çok pahalı ya. Hani param az, görüyorsunuz ki 100 bin liram var. Şimdi üst ne olsun? Bu sefer de bu olsun arkadaşlar. Alt olarak da eteği deneyelim. Of, bayağı iyi oldun. Bu şapka kalsın. Kulaklık, yani küpe olarak da bunu takacağım bu sefer. Yok, bunu mu takayım, bunu mu? Bu olsun. Bu böyle güzel olabilir. Ayakkabı olarak da yani bu olsun, evet. Gözlük kalsın. Şöyle bir çanta takalım. Tamam, bu kaydolsun. Tamamdır arkadaşlar. O zaman bir de böyle bir kombinimiz var. Bunu da kaydettik. Kışa hazırlık arkadaşlar bu. Şimdi evimizde de bir kış köşesi yapayım diyorum ama biliyorsunuz ki ben hani yeni aldığım için hiç kışla alakalı hiçbir mobilyam yok. Zaten diğer hesabımda da yoktu herhalde. Neyse. Aa, ben bunu kendi hesabımda almıştım. Neyse. Şimdi kış mobilyası nasıl olacak? Kış mobilyası ne ya? Alamıyorum. Kış yok yani. Of, 180 elmas, 4 tane efsanevi. Ama değmez ya. Bunların da gitmesine bir gün var. Keşke alabilsem. Neyse. Şunlara falan bakalım diyeceğim. Aa, 42 bin mi bunlar? İyilermiş. Dur, bunu diğer hesabımda alırım. Neyse. Kış mobilyam tabii ki olmadığı için arkadaşlar. Garip garip mesajlar geliyor. Neyse. İşte olmadığı için arkadaşlar. Öyle bakacağım, böyle bir şeyler benziyorsa falan alacağım. Bir türlü konuşamadım ya. Konuşmayı unuttum. Aa, bakın kış mobilyası. Ne alaka şu an bunu bilmiyorum. Neyse. Bu arada şimdi bir şey düşünüyorum. Ben sizce bu kıyafet paketini alayım mı? Çünkü daha notaları toplamadım. Yarın son günüm. Onu alırsam param yetiyor. Veya bunu mu alsam veya hiç harcamasam mı bilmiyorum. Bunda acaba kış kıyafeti var mı? Bu kıyafet zamanında parayla mı satılıyordu ya? Hatırlamıyorum ama. Yani eğer parayla satılıyorsa parayla alanlar Kötü olmuş. Neyse arkadaşlar, burada kışa hazırlık yaptık. Görüyorsunuz ki hem böyle bir kombinim var hem de böyle. Şu anlık bu kalsın. O zaman şimdi İdil YS hesabıma geçebiliriz. Ve evet arkadaşlar, yine ben. Şimdi bunda da şöyle yapacağız. Bu arada buna da bir bakayım mağazamdan. Evet, bunu izlememişiz. Hemen bunu izleyip gelelim. Ya arkadaşlar, ben onu izlemişim ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar kış şeyine tekrar geçebiliriz. Hemen şöyle. Yüzüm bu olsun yani. Ben şey ya da yok ya, bu çok büyük gözüküyor. Bence bu olsun. Evet. Yoldaşım kalsın. Arkadaşlar, önceki hesabımdaki yoldaşımın olmadığı halde benim buradaki şey az önceki hesaptaki garibanlık. Neyse. Saçım kalsın diyorum ben. Veya kış için aldığım var mı? Yok. Tamam arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi kıyafet alacağız. Yani kıyafet giyeceğiz. Ay, bana bugün bir şeyler oldu. Neyse. Of, bu arada bu kıyafetler de bayağı iyi. Keşke geri gelse de alsam şeyi yapmıştım. Geldi hem de bir altına yani. Almayı unutmayın kesinlikle. Şimdi kış kıyafeti. Burada hem bunu hem de onu seçtiğim için Yuna XD'de. İdil YT'de de bunu seçeceğim. Bu gecelik gibi düşünün bunu. Aa, bu yağmurlu da iyiymiş ha. Aa, bu da var. Bakın böyle bir alt var. Böyle bir alt var. Hepsi bir altındı ya. İnanamıyorum gerçekten. Neyse. Nerede ya bu? Heh. Arkadaşlar bence bu güzel olur. Şapka olarak tabii ki yani onu takacağım. Nerede bu? Evet. Bir gözlük de takayım diyorum. Bu arada Yuna X'de çok karizma duruyordu. Neyse. Ne taksam? Bir küpe takayım. Bu yıldızı takacağım. Benim bu arada kaç tane küpem var? 1, 2, 3, 4, 5 tane küpem var. Şimdi bir eldiven takalım yine. Bu. Aa, ben böyle bir eldiven almıştım. Bu çok yakışır buna. Ayakkabı olarak da ne alsam ne alsam. Bakın bu gerçekten çok güzel oldu. Ama yine de bir bakalım şuraya. Bu mu yoksa arkadaşlar bu mu? Ya gecelik tarzı olduğu için bence bu. Neyse şimdi gözlük takalım. Gerçi gözlüğümüz var ya, güzel. Evet bu güzel. Maske yok. Ve çanta olarak da şöyle güzel bir ayıcık. Noel Baba bana hediye etti de bunu. Aa, çok güzel oluyor ha. Neyse arkadaşlar, bunu şimdi kaydedelim. Neye kaydetsek? Neye kaydetsek? Neye kaydetsek? Buna edeyim. Evet.
Arkadaşlar bu benim kış kombinim. Bu arada arkadaşlar bu videoyu tüm PKXD'de ilk ben çekiyorum. Eğer çekecekseniz lütfen CR verin. Yani bu arada nasıl okunuyor bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar benim şu hani Blackpink miydi? Yok, Manifest. Manifest kızlarını giydiriyorum videomu. Bir kreatör ben çektikten sonra çekmişti ve üstelik ben CR verin dememe rağmen CR vermemişti. Üstelik bu PKX'de de ilk çeken bendim bunu yani. Büyük ihtimal benden görmüş. Yani bilmiyorum tabi. Günahını almayayım ama yine de CR vermesi gerekiyordu. O yüzden siz de bundan CR verirseniz sevinirim. Bu arada bu kaydırak çok güzel değil mi? Yani bayağı iyi. Araç çıkarabiliyoruz. Neyse. Şimdi hop çıktık. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.